Kanal 7 dizilerinin gizli aşıkları. Peki neden aşklarını herkesten saklıyorlar? Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. İlginizi çekeceğini bildiğimiz önemli bir konuya değineceğiz. Kanalımızı düzenli izleyen abonelerimizden birinin, videolarımızın altına yazdığı yorum beni de herkes gibi düşünmeye sevk etti. Kaç yıldır günlük ve haftalık diziler üreten ve bu kadar çok çiftin yer aldığı bir kanalda, neden dizi aşkları bir kez bile gerçek hayata taşınmıyor? Abonemiz buna gerçekten ilginç bir cevap vermiş. Kanal 7'de yayınlanan dizi partnerlerinin aşkları gizlidir ve dizi bittiğinde sessizce son bulur. Diğer oyuncular gibi Kanal 7'de de aşk yok, olamaz. Nokta. Şimdiki oyuncular aşklarını biraz daha gizli yaşasınlar dizi sonuna kadar. Sevgili aboneler, dikkatli baktığınızda gerçekten de öyle olduğunu görebilirsiniz. Dizi boyunca hem başrol oyuncuları, hem de diğer çiftler arasında aşk yaşanıyor. Mesela Halil İbrahim Ceyhan Sıla Türkoğlu, Gökberk Yıldırım Cemre Arda, Cenay Türksever Talya Çelebi ve diğerleri. Bu liste arttırılabilir. Ve bunlar sadece ana aktörler. Bu oyunculardan sadece Yemin dizisinden Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşklarını gerçek hayata taşımış ve pişman olmuşlardır. Aksi halde bu ilişki yarım kalmazdı. Bizce bunun en önemli nedeni, oyuncuların ilk kez Kanal 7 dizisinde rol alıyor olmasıdır. Yani dizide ilk kez sevgilisi olan ve ona aşık olan oyuncu, bu aşkını gerçek hayatta da sürdürmek istemektedir. Ama dizi bittikten sonra, ya da diziden ayrıldıktan sonra aşklar biter. Çünkü herkes kendi yoluna gider. Sevgili aboneler, bunun nedenini size de sormak isteriz. Sizce Kanal 7 dizilerinde onlarca çift varken, gerçek hayatta neden evlilikle biten bir ilişki yok? Ve sizce Kanal 7'nin gizli aşıkları kimler? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.